Kısa bir aranın ardından birlikteliğimiz sürüyor. Kent ve Ekonomi canlı yayınımızda Manisa Televizyonu'nda turizm sektörü temsilcisi Gökçe Kesikçiler Buğday'la sohbetimizde devam ediyor. Gökçe ilk bölümde biraz pandeminin kendi özel koşullarını ve Türkiye'de özellikle şu tarihten itibaren arada kalan o kayıp diye de nitelendirebileceğimiz ciddi sıkıntılara yol açan süreci nasıl telafi edebileceğimiz ve nasıl inşallah o şimdi bir açlık, bir susamışlık da var insanlarda. Yani herkesin şu anda bence tatil, hani eskiden birinci öncelik değildi ama şimdi birinci öncelik.
Evet, evet, evet.
Çantasında, ajandasındaki ilk iş o.
Gerçekten öyle. Evet.
Bunaldı, sıkıldı, sosyalleşemedi, sevdikleriyle bir araya gelemedi. Bir an önce yeni bir başlangıç için, yeni bir enerji için, iş hayatına o enerjiyi daha pozitif bir şekilde yansıtabilmek için önce bir kendiyle ve sevdikleriyle baş başa kalması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Bu da size büyük bir görev düşüyor demek.
Evet.
Turizm profesyonelleri için yepyeni bir dönem başlıyor demek. Şimdi 1 Haziran'da açtınız otellerinizi ve artık misafirlerinize her hattıyla hazır bir konuma getirdiniz.
Evet.
Ama 1 Temmuz sonrasında inşallah o kısıtlamaların daha da azaldığı bir süreçte İzmir için, Çeşme için konuşursak Ekim sonuna kadar, Kasım ortalarına kadar devam ettirebileceğimiz nasıl bir sezonu öngörebiliyoruz?
Hı hı. Şimdi bir kere teşekkür ederim. Olumlu bir şey var. Aşılama çok hızlandı. Malum tabii bu hani ciddi bir soru işaretiydi.
Evet. Hı hı.
Yani sadece bizim hijyen standartlarımız, oteldeki standartlarımız yeterli olmuyor. Herkes bir şekilde etkileşim içine girdiği zaman da bunu da bir kaygı vesilesi olarak görüyor. O anlamda da çok pozitif bir yöne doğru gidiyor Türkiye'nin geneli. Hızlı bir aşılama olduğu vakit insanlar daha da rahatlayacaklar. Şimdi öncelikle önümüzdeki 10 günlük süreç ve işte Temmuz başı, belki Haziran 3.
Hı hı. Hı hı.
haftasından sonra, şimdi tam öngöremiyoruz ama daha da kademeli olarak belli noktalara geldiğimiz vakit insanlarımız gerçekten tatil yapacaklar.
Hı hı.
Şu an telefonlarımız susmuyor maşallah diyeyim.
Evet.
Çok yoğun bir talep var Temmuz başına, Ağustos ayına. Bu geç başladığı için de söylediğin gibi Eylül-Ekim'e kadar da sarkacak, bu net. Çünkü zaten biraz da mevsimler malum son 3-5 senedir kayıyor.
Kayıyor. Evet. Hı hı.
Haziran'ın başı, ortası bazen yağış oluyor.
Bugün Haziran gibi miydi hava yani?
<laughs> Evet, yani bahar havası gibiydi.
Sabahın erken saatlerini düşün. Bayağı sonbaharla karşılaştık.
Evet. Dolayısıyla bence Eylül-Ekim'e doğru kayacak.
Evet.
Bu sene de güzel geçecek. İnşallah aksi şeyler olmazsa öyle ümit ediyoruz. Her şey güzel gidiyor. Fakat tabii Ekonomik anlamda da çok zorlanan sektörler var. Malum restoranlar, kafeler, işte gece kulüpleri gibi. Onların da bir an önce faaliyete geçmesini ümit ediyoruz. Çünkü bunlar bizim yan faktörlerimiz. Gelen misafir zaman zaman restorana gitmek istiyor, zaman zaman dışarıda bir gece kulübüne gidip eğlenmek istiyor. Bir de gerçekten artık bir konsere gitmek, bir müzik dinlemek, bir tatil yapmak şu anda aç vaziyetteyiz hepimiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani eğlenmeye ihtiyacımız var. İnsanız. Çok durduk <laughs> olduğumuz yerde. Şimdi birazcık artık o enerjiyi dışarı sarf etmemiz lazım.
Önce biraz ağaç gibi davrandık, <laughs> kök saldık olduğumuz yerde ama şimdi artık dallarımız yeniden güneşe yükselsin, meyvelerini versin istiyoruz.
<laughs> Evet, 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 evet. Evet, dolayısıyla ben yurt dışından gelen misafir için de bu geçerli. Yani
Kimler geliyor bu dönem mesela yurt dışından?
bizim mesela İzmir özelinde baktığımız zaman yurt dışı uçuşlarında direkt uçuşlar başladı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Ukrayna'dan yeni bir haber bu.
Hı. Güzel.
Dolayısıyla münferit de olsa misafir görüyoruz otellerimizde.
Ukrayna'dan İzmir'e direkt uçuş mu var şimdi?
Evet, İzmir'e direkt uçuş var.
Çok güzel. Çok güzel. Hayırlısı olsun.
Haftada hem de 2-3 sefer zannediyorum.
Çok olumlu etkiliyor değil mi direkt uçuş?
Çok olumlu. Hemen misafiri otelde görmeye başlıyoruz. Çünkü artık Booking üzerinden veya başka kanallardan, Expedia'dan, diğer kanallardan kendi rezervasyonlarını yapıp uçakla kombinleyip geliyorlar.
Doğru. Doğru.
Başka bir iki hattan daha var şimdi yeni uçuş.
Hı hı.
Beyrut zannediyorum planlanmıştı. Oradan olacak.
Farklı bir destinasyon. Güzel.
Evet, farklı bir destinasyon. Yani bence Avrupa'da pek çok noktadan daha uçuş olması lazım. Mesela bugün İzmir'le Roma arasında bir ara konmuştu, Atina arasında.
Tabii. Tabii. Doğru.
Hani ciddi direkt uçuşların olması lazım. Ama bunun için de karşılıklı bir tabii iletişim, etkileşim lazım. Sadece hat açmakla iş bitmiyor. Öncesinde ciddi bir pazarlama yapılması lazım. Bunlar tabii çok önemli etmenler. İzmir'in biz hep söylüyoruz bir connection point olması lazım. İstanbul gibi, Antalya gibi.
Bir bağlantı noktası olması lazım.
O zaman, o vakit İzmir'in kendisi.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü hep Tunç Başkanımızın da söylediği gibi İzmir, ben de hep söylerim, büyük şapka tabii ki İzmir esas ana noktamız.
Hı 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 hı. Hı hı.
Çünkü gelen İzmir'e gelecek ama İzmir'den işte Çeşme, Foça, tabii ki.
Hı hı. Ama o şapkanın altında başka renkler de olmalı. Evet.
Bir de işte İzmir'deki cazibe noktalarını da bir harekete geçirmek. Bakın bugün Efes, ne dedik? Efes yani bir dünya harikası bir yer.
İnanç turizmi diyoruz yıllardır başkenti. Evet.
Efes, Efes yani Efes'e insanlar, dünyanın her yerinden insanlar koşa koşa geliyorlar.
Hı hı.
Efes'le İzmir'i, işte Kemeraltı'nı, Kemeraltı bakın ben hilafsız söylüyorum. Yani bilirsin Kemeraltı'nı. Kemeraltı bir zenginlik.
Evet.
Yani Kemeraltı'nda yeme içme var, kültür var.
Kemeraltı dediğin için söylüyorum. 15-20 yıldır programlarımda Kemeraltı, Agora ve Konak aksının
Evet. Evet.
Şehir planının yapılacağı, işte oradaki gecekondu alanlarını ta Kadifekale'den başlamak suretiyle burada Kadifekale, Agora, İki Çeşmelik, Kemeraltı ve Konak'a kadar uzanan o aks.
Evet. Tabii.
Şehir planına uygun yapılandırılacak, imarlar ona göre yeniden düzenlenecek, oradaki gecekondu bölgeleri rehabilite edilecek, oradaki insanları kırmadan, üzmeden, dağıtmadan onlara da uygun şartlar sağlanarak ve orası ışıklandırılıp bir tarih yolu şekline getirildi.
Hı hı. Yenilenecek. Tabii, tabii. Muhakkak. Tabii. Ruh hali. Evet.
Bir 15-20 yıldır biz bunu konuşuyoruz. Ama şu anda ben çok net söyleyeyim bir İzmirli olarak hani hala Konak'ta belli bir saatten sonra, yine az önce Londra örneğini verdin ama İzmir'de de Kemeraltı'nda da biliyorsun kapalı, cazibesi olmayan, ışıklandırması çok yeterli olmayan, belirli alanlarda güvenlik problemlerinin de devam ettiği bir şehir.
Evet.
Bunu İzmir Emniyetiyle de yıllardır konuşuyoruz ama yani evet biraz önce de arada da konuştuk ya, biz tespiti yaptık ama sonuç anlamında bir türlü o istenilen ivmeyi yakalayamadık.
Tabii. Evet, evet.
Yani 20 yıldır mesela şu Kemeraltı projesi masanın üzerinde duruyor.
Bunlar aynen.
Yok.
Yapıldı aslında, bazı şeyler yapılıyor da tabii çok daha hızlı bir devinim, hızlı hareket lazım. Bir de tabii şu çok mühim bence, projelerin devam etmesi, sürekliliği. Yani bugünden yarına bir senelik, 2 senelik, 3 senelik değil, 10 senelik, 15 senelik koyup başlayıp bitmesi gerekiyor. Ki hani o bölge dini biliyoruz, hani dini inançların olduğu bir nokta.
Tabii, tabii. İnanç turizminin başkenti tabii.
Orada değişik kültürel renkler var, işte farklı tatlar var, İzmir'e özgü özel yemekler var, küçücük restoranlar ama dehşet lezzetli noktalar var.
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Evet. Doğru.
Yani bu Kemeraltı, ben yine söyleyeyim, dünyada belki eşi benzeri olmayan bir noktadır. Bu kadar büyük hem alışveriş, hem yeme içme, hem tarih, hem içerisinde inançlarla ilgili mozaiği barındıran.
Hem kentin göbeğinde. Evet.
Dolayısıyla Kemeraltı'nı şimdi münferiden aslında acentalarımız, rehber arkadaşlarımız, dostlarımız hepsi paylaşıyorlar ve güzel anlatıyorlar. Şimdi o anlamda münferit münferit işler gelmeye başladı. Bunun arkası çok daha hızlı gelecektir.
Hadi inşallah.
O zaman da değişimin de daha hızlı olması mümkün olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki bunu senden duymak umut verici. Biz de takip edelim, ümit edelim öyle olsun.
Evet, evet, sağ ol.
Şimdi tekrardan Çeşme özelinde konuşacak olursak bir de tabii yazın altyapı problemi oluşuyor. Yani malum kış turizmiyle, kış nüfusuyla yaz nüfusunun çok farklı olduğu alanlar bunlar, bölgeler bunlar.
Evet.
Çeşme az önce de konuştuk. Çok büyük bir hinterlanda sahip bir yerden de bahsetmiyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla olağanüstü bir ilgiyi yerli turist ve yabancı turist inşallah hep olsun çektiğimiz de bu sefer de Alaçatı'dan da keza yine aynı örnekte söz edebiliriz.
Evet, evet.
Altyapı problemleri yaşıyoruz. Siz bunu İzmir'in yerel yöneticileriyle görüştünüz.
Evet, evet.
Ne sonuç çıktı o görüşmeden?
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi tabii Belediyelerimiz oldukça yoğun çalışıyorlar ama inanılmaz bir göç olmaya başladı Çeşme'ye, Urla'ya, özellikle o yarımadaya, İstanbul'dan, Ankara'dan çok ciddi hem yaşamaya hem de o bölgede işte belli zamanlar diliminde ticaret yapmaya ve konaklamaya gelen misafirler, konuklar var.
Ticaret yapmaya da. Evet.
Ve bu hacim tabii bir anda 50 binlerden mesela 500 binlere çıkıyor. İşte 30-40 binlerden 400-600 binlere böyle inanılmaz rakamlara çıkabiliyor. Kapasitenin yetmesi çok mümkün değil. Yani muhakkak destekler alıyorlar zaman zaman ama bazen tabii turizmci olarak biz de çok ateşliyiz, hızlı <laughs> hareket etmeyi seviyoruz. İşte bir yer kazılıyor, zamanında kapanması gerekiyor vesaire. Bunları da başkanımıza konuştuk. Sağ olsun tabii onun da çok büyük bir turizm altyapısı var. Yani bizi çok iyi anlıyor Tunç Başkan. O anlamda her şeyi paylaşabiliyoruz. Muhakkak çok daha dikkatli olunacaktır önümüzdeki süreçte. Dediğim gibi artık turizm sezonu başladı. Şu an hemen hemen her şey toparlandı. Bazen suyla ilgili, elektrikle ilgili sıkıntılar olabiliyor ama aslında yine burada da bakarsak kapasiteyle ilgili sıkıntılar var. Çünkü işte 30 binlik bir yerde bir anda 300-400 bin nüfus olduğu zaman o vakit hiçbir şey kaldırmıyor. Belki o anlamda daha büyük projeler yapılıyor. Onu da aslında Tunç Başkan geçen onun müjdesini de verdi.
Mesela?
Altyapı ile ilgili çok daha büyük yatırımlar başlamış.
Öyle mi? Daha makro yatırımlar. Evet.
Evet, yani daha uzun vadeli yatırımlar.
Evet. Mesela şimdi müsilaj biliyorsun Türkiye'nin gündeminde Marmara Denizi için çok büyük bir sorun teşkil eden bir konu.
Evet, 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 maalesef. Maalesef. Evet.
Karadeniz'e doğru yine aynı risk var.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde Doğan Hocam buradaydı. 9 Eylül'den onunla da konuştuk. Çok kısa bir süreç içerisinde Ege Denizi'nin hatta iç körfezi İzmir'i de tehdit etmesi söz konusu diyor. Yani bütün olay içme suyu arıtma tesislerinin ve atık su arıtma tesislerinin tam kapasite olarak çalıştırılması var.
Tabii, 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 tabii. Çalışamama. Evet, evet, evet.
Bazı yatırımlar ama işte maliyeti yüksek geldiği için firmalar tarafından çalıştırılmıyor. Acaba bunu yerel yönetimler ya da merkezi otorite Çevre Bakanlığı sübvanse edebilir mi şeklinde zaman zaman beklentiler oluştu.
Evet, evet.
Başımızda öyle de bir risk, öyle bir tehdit de var aslında.
Evet, tabii o çok korkunç bir şey.
Çeşme'de bir marinamız var mesela uluslararası ölçekte ciddi sorun oluşturabilir tekneler için.
Yani evet. Evet, yani bu tabii çok şeyi etkiliyor. İnsanların ruh halini etki ediyor.
Hı hı.
Doğanın bir şekilde katledilmesi oluyor. Oradan çıkan balığı kimse yemiyor. Pek çok şeyi bir arada etkiliyor. Fakat tabii bir takım şeyleri yapmadan gerekli önlemi almak çok önemli. Yani hep diyorum ya 3 sene, 5 sene, 10 sene sonrasının bir şeylerini düşünüp ona göre plan program yapmak lazım. Bugün nasıl bir inşaat yaparken otopark yapmadan veya gerekli alanını vermeden nasıl ona imar vermiyorlarsa o zaman bir büyük tesis yapıldığında da onun arıtmasının tam tekmil yapılmadan okeyinin verilmemesi gerekir.
Sosyal donatı alanlarını düşünmek durumundaysınız. Evet. İşletme ruhsatının verilmemesi lazım.
Ve tabii ki bazı şeylerin bugünden Yarına da değişmemesi gerekir.
Evet.
Çevre, işte bir takım planlamaların artık 20 senelik, 30 senelik, 40 senelik planlamalar dahilinde yürümesi gerekir ki şehirler, yani sonuçta bunlar bizim mirasımız, bunları çocuklarımıza bırakacağız.
Daha uzun vadeli.
Yani bize emanet. O yüzden çok iyi bakmamız gerekiyor. Bu bilinçle de herkes bu bilinçle yaklaşırsa o zaman tabii ki dünya bambaşka bir yer olur diye düşünüyorum.
Evet, çok haklısın. Peki şimdi turizmin çeşitlendirilmesi demiştik az önce.
Evet.
Bunu biraz İzmir özelinde değil aslında Türkiye genelinde de sormak istiyorum. Muhteşem bir potansiyel olduğunu, kültür, doğa turizmi, inanç turizmi, ekolojik turizm, gastro turizm, işte deniz, kum, güneş bambaşka bir yerde konumlanıyor zaten. Onunla ilgili olarak özellikle bakanlığın ya da daha merkezi organizasyonların çalışmalarını bir turizm profesyoneli olarak gözlemliyor musun? Pandemi sonrasındaki süreçte inşallah bir şeyler daha normal gitmeye başladığında mesela biz onu kendi içinde de her bölgenin kozlarını ya da potansiyellerini kullanarak daha fazla ve daha nitelikli turist çekebilecek bir noktaya ne kadar yılda taşırız?
Tabii. Aslında bu çok zor bir iş değil. Tabii yine pazarlama konusuna geleceğim. Şimdi Turizm Bakanımız çok doğru bir şey yapıp bir turizm tanıtım şeyi açtı biliyorsunuz İstanbul'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu çok efektif çalışan ve uluslararası anlamda pazarlamaya çok açık bir büro, ofis oldu.
Bunun şehirlerde de ofisleri olamaz mı?
Efendim?
Şehirlerde de ofisleri olamaz mı?
Tabii şimdi mesela Tunç Soyer Başkanımız özellikle önemli noktalarda işte Japonya gibi, İngiltere gibi, işte Avrupa gibi belli şehirlere İzmir tanıtım ofisleri kuracak.
Hı.
Bu da çok efektif.
Çok güzel. Çok güzel.
Ama şimdi bakın ben bunu yıllardır söylüyorum. Yani Özgür, şöyle bir şey var. Bir Hollywood filmi yapılıyor. Venedik'te çekiliyor. O Hollywood filmini iki önemli aktör veya aktris başrolünü oynuyor. Kaç milyon insan izliyor?
Evet.
Yani Mısır bir kere büyük bir facia yaşadı bundan 20-30 sene önce bir terör olayı.
Doğru. Doğru.
Arkasından Firavunlar üstüne 3 film, 2 kitap, turizm anında patladı.
Evet. Hemen algıyı toparladılar. Evet.
Yani şimdi bugün pazarlama dediğimiz şey aslında işte nasıl dizilerimiz bile bugün bizim Arap ülkelerinde veya ben bir gün İtalya'da dolaşıyorum, bir dükkana girdim. Kadın dedi ki ay dedi şu dizinize bayılıyorum sizin.
Tabii de Avrupa pazarında da alıcısı var.
Ben bilmiyorum oradaki birkaç evet aktörü tabii değil tabii İtalya'da da izleniyor.
Biz Arap diyoruz ama Hırvatistan'da falan da bildiğim kadarıyla çok ciddi izleniyor. Evet.
Dolayısıyla bunların hepsi birer etkileşim bakın.
Hı hı hı.
O dizilerde görünen sahneler, orada görünen bir bölge, bir sahil, bir işte belde.
Evet.
İnsanlar unutmuyor bunları.
Yemekler, kıyafetler.
Her şeyi not alıyorlar ve oraya gidip buluyorlar. Artık sosyal medya da böyle bir şey.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla aslında başka tanıtım faktörlerini kullanıyoruz ve bence şu anki bakanımız da bunu iyi yönlendiriyor. Çok iyi çalışıyor. O anlamda sürekliliği olduğu vakit bu işin önümüzdeki yıllarda çok hızlı ataklar yapacağımızı düşünüyorum.
Yani bölgeler çok daha hızlı prezente edilecek ve bakın şu hilafsız yine bugün Yunanistan'a gidecek, İtalya'ya gidecek, gitsinler. Aradaki farkı görsünler. Yani ben buradaki özellik, güzellik, fiyat, performans her şeyi bir araya koyduğumuzda bizim burada verdiğimizle oradakilerin arasında çok büyük fark var. Ha tabii ki Roma'da bir kültür turu yapmak, 3 gün kalmak güzel bir şeydir. İstanbul'da keza öyle. Dünyadaki olağanüstü şehirlerden biridir. Ama bugün Antalya'da, işte Bodrum'da veya Çeşme'de özel ve güzel bir tatille işte İspanya'nın bir yerindeki bir tatili kıyaslayamayız bile. Ne oteli kıyaslayabiliriz, ne hizmeti, ne yeme içmeyi. Biz çok level üstteyiz. Yani bu gerçek. Bu abartılı bir durum değil. Çok büyük açık ara farkla öndeyiz. İngiltere'de işte bir fuara gidiyoruz. Uluslararası bir isim, bir marka değil mi? Lobide saatlerce oda bekliyoruz. Odamıza çıkıyoruz. Koridorların metrekaresi daptar. Bize Türkiye'de dayatılan standartlar bugün diyelim koridorun olması gerektiği 1,5-2 metreyken orada neredeyse 90 santimlik koridorda gidiyoruz ama uluslararası marka oraya ismini veriyor. Bize vermiyor.
Anladım. Anladım. Evet.
Şimdi burada çok büyük tabii ki politik, siyasi baskı, başka şeyler var.
Elbette. Çifte standartlar var.
Çifte standart tartışılmaz zaten var.
Evet. Evet.
Kahvaltı salonunda önünüze bir krosanla 2 tane tereyağı ve reçel veriyor. Aynı misafir buraya geliyor. 50 çeşit peynir, 30 çeşit reçel, 40 çeşit bilmem ne var, itiraz ediyor.
Domatesin bile 8 çeşidini buluyor masasında. Evet.
Dolayısıyla artık öyle değil işin rengi. Biz de bu itirazları artık kabul etmiyoruz. Çünkü biz her şeyi tabii tabii etmeyelim ve biz her şeyi görüyoruz.
Kendimize de daha fazla haksızlık etmeyelim diyor. Evet. Hı hı.
Her şeyin artık çok farkındayız. Dolayısıyla o çifte standartlar bize artık ne diyelim uğramasın <laughs> diyelim.
Pek göreceğimiz yok onları.
Yani o evet, çünkü olmaz.
Evet.
Türkiye başka bir standartta hak ettiği noktalara geldi. Belli zamanlar oraları yakaladı. İstanbul belli ciroları yaptı. O da satış noktasında da çok güzel average dediğimiz bizim ortalama oda fiyatlarını yakaladı. Dünya klasmanında Londra işte o sıralamadaydı. Yine oraları yakalayacağına ben kesinlikle eminim. Çünkü dediğim gibi yani çok şey var Türkiye'de. Çeşme, İzmir özelinde de yani iç pazar ağırlıklı çalışıyoruz ama şimdi Alman misafirlerimiz bizim Temmuz'da çok yoğun başlar.
Öyle mi? Hı hı.
Almanya'da yaşayan Türk aileler çok fazla gelirler.
Gurbetçi vatandaşlarımız gelirler. Evet.
Onların çünkü Ege ile olan bağlantıları çok.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Aileleri burada. Temmuz, Ağustos ayları o anlamda da yoğun geçer. Yine Hollanda'dan uçaklar oluyor. İşte Ukrayna var bu sene. Yani pek çok değişik hatta açılacaktır önümüzdeki dönemde.
Ne güzel. Direkt uçuşların da sayısı artarsa hele bunun çok olumlu etkileyeceğini düşünüyoruz.
Tabii, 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 tabii. Çok önemli. Çok önemli.
Gökçe, tabii çok konuşabileceğimiz çok fazla konu var. O kadar kapsamlı. Ama bugün itibariyle en azından herhalde en çok Aklımızda olanları elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Teşekkür ediyorum geldiğin için, bu yoğunlukta bizi de kırmadığın için. Ben yeni sezonunda, pandemi sonrasındaki inşallah daha az kısıtlamayla ve daha bol özgürlükle geçecek döneminde tüm turizm sektörü taraflarına hayırlı uğurlu olmasını, bol bereketli, kazançlı ve Türkiye için çok daha aydınlık geleceği müjdelemesini diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senin nezdinde de tüm turizm profesyonellerine vallahi kolaylıklar diliyorum.
İnşallah.
İşinizin ne kadar zor olduğunu <laughs> bildiğim için Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Çok sağ ol geldiğin için tekrardan.
Çok mersi.
Teşekkürler. Değerli seyircilerimiz, Gökçe Kesikçiler Buğday, İzmir'den, Çeşme'den bir turizm sektörü yöneticisi, profesyoneli bugün Kent ve Ekonomi programımızın canlı yayın konuğu oldu. Manisa Televizyonu ekranında çok teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 45 dakika, hatta neredeyse 50 dakika süreyle bize eşlik ettiğiniz için. İnşallah bir başka programda yine farklı bir konu ama kendi alanında uzman, yetkin, değerli bir başka ismi sizlerle buluşturuncaya dek sağlıkla kalın.